Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle örmesi kolay, görüntüsü de çok güzel bir model paylaşacağım arkadaşlarım. Onun için şöyle bir ipim var. Ee, Ören Bayan Star. Şöyle göstereyim. yüz gram üç yüz milim uzunluğunda. Şişlerim ona göre üç buçuk milimlik şişler. Modelimiz ise iki ve ikinin katlarıyla ilerliyor. Artı iki ilmek alıyoruz. dört sırada tamamlanıyor. Gerçekten çok harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz hemen iplerimizi ve şişlerimizi hazırlayıp modelimize beraberce başlayalım arkadaşlarım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok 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 değerli. Evet arkadaşlar, hemen şişlerimizi, iplerimizi hazırlayalım ve beraber başlayalım. Evet arkadaşlar, şişlerimizi ve iplerimizi aldık. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve ilmeklerimizi atıyoruz. Dediğim gibi iki ve ikinin katları ile ilerliyor. Artı iki kenar ilmeği alıyoruz. Sizler ne örmek isterseniz modelimizle iki ve ikinin katlarıyla ilerleyebilirsiniz. Ben şimdi sizlere sadece gösterebileceğim kadar ilmek atacağım. Şöyle sayayım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, ipi çok kısa tutmuşum. on altı ilmek çıksın hiç değilse. Şöyle on iki, Allah'ım, <laughs> on üç, on dört, on beş. Sizin de ipiniz az kalırsa bu şekilde on altı ilmeklerinizi tamamlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şişimizin tekini çıkartıyoruz ve direkt hemen modelimize başlıyoruz. Modelimiz dediğim gibi dört sıra. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıradaki iki ilmeği düz olarak örüyoruz. iki düz, iki tane ters öreceğiz. iki ters. bir, iki düz, bir, iki ters. bir, iki düz, bir, iki ters. bir, iki düz ve kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci sıra ve ön tarafındayım arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Yani iki ters, iki düz olarak devam ediyorum. İlk başladığımız zaman sadece bir sıra fazla öreceğiz. Yani beş sıra öreceğiz. Diğer modellerde dört sıra olacak arkadaşlar. O da şöyle söyleyeyim, ön tarafa geçebilmek için.
Yani bir sıra daha iki ters iki düz öreceğiz. Modelimizin zaten iki sırası modeli oluşturuyor. İki sırası da iki ters iki düz örüyoruz. Bu şekilde. Şu anda üçüncü sıramız yine iki ters iki düz olarak devam ediyoruz arkadaşlarım. Evet. Şimdi dördüncü sıramızdayız. İlk model olduğu için dediğim gibi beş sırada tamamlanacak. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki ters ilmeğimi örüyorum arkadaşlarım. Burada sıradaki iki düz ilmeğim var. Onları diğer şişime aktarıyorum. İpi benden yana alıp bir daha sol şişime geri iade ediyorum. Bir kere doluyorum ve bir daha örmeden alıyorum. Bir kere daha ipimi, yani iki kere dolayacağız arkadaşlar bu düz ilmekleri. Bir kere daha bu şekilde etrafından doluyorum. Sonra ikisini yine aynı şekilde düz olarak örüyorum. Sadece iki kere ip dolamış olduk. Bağlama işlemini yaptık. İki ters ilmeğimi yine örüyorum. İki düz ilmekte sağ şişime örmeden aldım iki düz ilmeğimi. İpi arka taraftan ön tarafa aldım. Sonra sol şişime geri, geri verdim ve bir kere etrafından doladım. İlmekleri tekrar sağ şişime aldım ve ipimi, ördüğüm ipimi yine kendimden doğru, yani ön tarafa aldım. Ve bir kere daha arka tarafa doladım bu şekilde. Bakın bir ve iki kere doluyoruz. Sonra ilmekleri yine düz olarak şöyle bir ve iki düz olarak ördük. İki tersimizi ördük. Düz ilmeklerde bağlama işlemi yapıyoruz. Yine aynı şekilde iki ilmeği sağ şişime aldım. İp benden yana. Bir kere etrafından şöyle doladım. Bir kere daha bu şekilde ilmekleri alıyorum ve etrafından bir kere daha ipi doluyorum. İki kere doladıktan sonra ilmekleri şöyle düz olarak örüyorum. Sonra iki tersimizi yine örüyoruz. Üçüncü e, sıramızda bu işlemi yapıyoruz. Ve son sıramız arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada ilk düzümüzü örüyoruz. İlmekle geri değiştireceğiz burada. Hem de kaydırmış olacağız modelimizi. Düz ilmekle ters ilmeğin yerini değiştireceğiz. Düz ilmekle ters ilmeği şişime aldım. Düz ilmeği bakın ön taraftan, ters ilmeği de arka taraftan şu şekilde yerlerini değiştirdim. Ve tersimi yine ters olarak örüyorum. Düzümü de düz olarak örüyorum. Yine aynı şekilde ters ilmeğimizde düz ilmeğimiz var arkadaşlarım. Şöyle netleştirelim. Evet.
Düz ilmekle ters ilmeği yine yönünü değiştireceğiz. Her zaman düz ilmek ön tarafta, arka taraftan ters ilmeği tutuyoruz. Önden de düz ilmeği tutuyoruz ve düz ilmeği yine düz olarak örüyoruz. Bakın iki düzü ortaya almış oldum. Ters ilmeği yine ters olarak. Buradaki tersle düzü de aynı şekilde yine düz ilmeğimizi bakın ön taraftan, arka taraftan ters ilmeğimizi tutuyoruz ve yerlerini değiştiriyoruz. Pardon, ters örecektik orayı. Ters ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi yine düz olarak. Sadece iki tersi düz ilmeklerin ortasına almış oluyoruz. Buradan yine bakın düz ilmeği e, şişimizin ön kısmına alacağız. Yine sağ şişime veriyorum. Arkadan tersi tutuyorum. Önden de düz ilmeğimi tutuyorum. Düz ilmeğimi düz olarak yine örüyorum. Ters ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Yine aynı şekilde. Önce ilmekleri sağ şişime alıyorum. Bu sefer ön taraftan önce düzü tutuyorum. Sonra arkadan ters ilmeğimi ön tarafa geçiriyorum. Ve önce tersi örüyoruz. Sonra düzümüzü örüyoruz. Yine aynı şekilde. İlmeklerimizi bu sefer arkadan tersi tuttum. Önden düzü tuttum ve düz ilmeğimi önce ördüm. Ters ilmeğimi sonra. Kalan düz ilmeğimle kenar ilmeğimi de örüyorum ve bu sıramızda tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizi şöyle göstereyim. Bir kere kurmuş olduk. Şimdi bir ikinci kuruşumuzda model daha da güzel kendini gösterecek arkadaşlar. Yine başladığımız gibi ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Burada bir, e, ikinci modelin birinci sırası. Burada ters ilmek teke düştü. Bir ters, bakın düz ilmek de teke düştü. Bir düz ve iki ters, iki düz, iki ters, iki düz olarak devam ediyoruz. Sadece baştaki ilmekler teke düşmüş oldu. Yani bir düz, bir ters. Hem bu baştaki hem bu baştaki. O kafanızı karıştırmasın arkadaşlarım. Bu şekilde. Şimdi yine arkadan ilmeklerimizi ikinci sıramızda da gördüğümüz gibi örüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düzümü düz örüyorum. Tersimi ters. Sonra iki düz, iki ters olarak devam ediyorum. iki düz ve bir, iki ters. bir, iki düz ve sonda bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimi ters örüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimizin üçüncü sırasına geldik. Üçüncü sırasında şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki tersle düz ilmeğimi yine dolayacağım arkadaşlar. Çünkü e, yarım model olmuş olacak. İpimi, e, iki ilmeğimi de sağ şişime alıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Sol şişime geri veriyorum ve bir kere doladım bu şekilde. Bir daha aynı işlemi yapıyorum.
İki kere dolayacağım. Ve yine doladım. İlmekleri aynı şekilde öreceğim. İkisini de buradan düz örmek zorundayız doladığımız için. Bir, iki ve ters ilmeklerimi yine ters örüyorum. Burada bakın iki düz ilmeğimiz var. Yani V harfinde oldu. Biri bu taraftan geldi, biri bu taraftan geldi. İkisini de sağ şişime aldım. İp benden yana, sol şişime geri verdim ve bir kere şöyle doladım. Bir daha sağ şişime aldım. İp benden yana, bir kere daha sol şişime koyup şu şekilde doluyorum. Ve pardon, iki kere doladım zaten. Ondan sonra bakın ipi arkaya atıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Bir, ikisini de düz olarak ördük. Yine bir, iki tersimizi örüyoruz. Burada yine bazen neden böyle bulanıklaşıyor anlayamıyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Telefonla çekiyorum videolarımı. İki düzümü yine aynı şekilde sağ şişime alıyorum. İp benden yana. Sol şişime geri alıyorum. Bir kere dolayıp bir daha aynı şekilde sağ şişime alıp sol şişime geri veriyorum ve bu şekilde doluyorum. Sonra düz olarak yine örüyorum. Üçüncü sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Ve sonda yine aynı şekilde bakın bir ters bir düz kalıyor. Onları da dolayacağız. Şöyle ikisini bir bu şekilde doluyoruz. Ve ikisini de düz olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, modelimiz bayağı bir kendini göstermeye başladı. Şimdi arkadan yine şu kaydırma işlemleri, yani ilmek değiştirme işlemini yapacağız. Son sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada ilk tersimizi örüyoruz. İkinci tersimizde buradaki düzün yerlerini değiştiriyoruz. Yine düz ilmek her zaman ön tarafta olacak. Tersi aldık ve düzü ön taraftan bu tarafa geçirdik. Düzümüzü ördük, tersimizi yine ördük. Burada da aynı şekilde biri bu tarafa bakarken biri o tarafa bakacak düz ilmeklerin, ama hep ön taraftan düz ilmeği tutmaya çalışın. Arkadan da ters ilmeği. Önce tersi örüyoruz, sonra düzü örüyoruz. Yine aynı şekilde düz ve ters ilmeğimizin yerini değiştiriyoruz. Düzü bakın ön taraftan alıyorum, ters arka tarafta, arka şişte. Önce düzümüzü ördük, sonra tersimizi ördük. Yine aynı şekilde önden düzü alıyorum, arkadan tersi alıyorum ve önce ters ilmeğimi örüyorum, sonra düz ilmeğimi örüyorum. Yine sıra sonuna kadar bu işlem devam ediyor arkadaşlar. Bu arada bu modelimizden çok güzel e, diğer modellere, yani yelek yapacaksınız mesela, yeleğin alt kısmına lastik yapıyoruz ya, o lastiklere bu modeli lastik olarak da kullanabilirsiniz.
Hem lastik olarak kullanılır hem normal e, modellerimize kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, modelimizi iki kere çıkardık. İki kere çıkardığımız modelde bile bakın hemen kendini gösterdi. Şimdi sizlere daha önce yapmış olduğum büyük modelimi de göstereyim. Şu şekilde bakın. Hem çok gösterişli hem de gerçekten basit. Eliniz alışınca o kadar hızlı ilerliyor ki yani anlayamayacaksınız nasıl bitirdiğinizi. Bu şekilde. Çok güzel bir model. Erkek çocuklarına çok güzel suvaterler yapabilirsiniz, hırkalar yapabilirsiniz, takımlar yapabilirsiniz. Bebek yeleklerinize de çok yakışır. Modele isim yani baklava dilimi diyebiliriz. Ee, petek, arı peteklerine de çok benziyor. İsim bulamadım ama gerçekten çok güzel bir model. İnşallah faydalı bir video olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.